Bebeklerde göz temizliği özellikle çok önemlidir. Çünkü ilk 6. aya kadar sıklıkla göz kanallarında tıkanmalara rastlanır. Tıkanmaların en belirgin belirtisi gözde sulanma, bebeğin sürekli gözünün sulanması, özellikle tek gözünün sürekli sulanması. Bunun yanı sıra kızarıklık, kaşıntı, çocuğun devamlı elini gözüne götürmesi gibi şikayetlere de rastlanabilir. Çapaklanma da görülebilir. Çapaklanma çok ciddi artık bir enfeksiyonun olduğunu göstergesidir. Onun için bir çapaklanma durumunda mutlaka göz doktoru veya çocuk doktoruna başvurulması gerekir. Çocuklarda bu tür enfeksiyonların oluşmasına engel olmak için çocuğun çok fazla kirli ellerle temasından özellikle kaçınmak gerekir. Mutlaka herkes bebeğe dokunacağı zaman ellerini yıkamış olmalıdır. Ayrıca da kaynamış suyla ve pamukla çocuğun göz temizliği her sabah yapılabilir. Bu iyi bir alışkanlık. Oradaki mikropların uzaklaştırılması ve kalıntıların uzaklaştırılması için önemli.